Can Sezer, Abese Suresi ayet 17. Canı çıksın o insanın. O ne nankördür. Kur'an sözleri Allah'a ait ise bu sözü Allah mı söylemiş? Adnan Hoca'dan yorum bekliyorum Didem Hanım diyor. Canı çıksın o insanın. Canı zaten çıkıyor insanın. Yani evet. Can çıkması bir ceza değil ki. En de sonunda canı çıkar. Asıl cehenneme giderse ceza alır. Canının çıkmasından bir şey olmaz. Ama nankör diyor bakalım. Nankör ne demek? Nimetten anlamayan, nimete karşı gaddarlık eden, nimete karşı vefasızlık, vicdansızlık yapan, iyiliğe kötülükle karşılık veren, insani değerleri olmayan, ters ve münasebetsiz adam anlamındadır nankör. Bunu Allah ödüllendirirse bu güzellik değildir. Tabii ki cezalandırıyor cehennemde. Ama canı çıksın, o Allah'ın ona ceza vereceğinin delili. Yoksa her insanın canı çıkıyor. Canı çıkmayan hiçbir canlı olmaz zaten. Dünyadaki bütün canlıların canı çıkar. Allah hariç herkes ölür. Bir tek Allah sağ kalacaktır. Melekler de ölüyorlar. Sonra Allah onları diriltiyor.